Her zaman sen çok aşağı inmişsiniz ya.
Ben hoşuma gitti ya, güzel.
Bu şekilde hocam.
Şu araba.
Denizli Orman Bölge Müdürlüğümüz geçmişten günümüze kadar birçok sahada toprak muhafaza, erozyon kontrolü çalışmaları yaptı. Bu kapsamda özellikle Sarayköy, Babadağ Havzası'nda büyük çalışmalarımız var. Denizli Merkez, Karakurt'ta, Honaz, Gürlek'te, Acıpayam, Karayük Avşarı, Serinhisar, Yatağan, yine Acıpayam, Köke'de büyük çalışmalarımız var. Bu kapsamda yaklaşık 2002 yılından bu yana Denizli Orman Bölge Müdürlüğü olarak yaklaşık 14.800 hektar sahada toprak muhafaza yani erozyonla kontrol mücadelesi yaptık. Bu çalışmaların en büyüğü de Çameli'nde. Özellikle 2017-2018 yıllarında Çameli Karayolu'nun hizmete girmesiyle birlikte 14.8 kilometrelik bir alanda karayolu ağaçlandırması, aynı bölgede karayolunun art kesimlerinde Çameli Acıpayam karayolu çok amaçlı uygulama projesi yaptık. 1500 hektarlık ve yine 2018 yılında bu projelerle birlikte Akdere ve Karanfilli mikrohavza çalışmalarının toprak muhafaza kısmını gerçekleştirdik. Bizim Denizli Orman Bölge Müdürlüğü'nde yaptığımız toprak muhafaza çalışmalarında kullandığımız teknikler dünyada kullanılan teknikler. Özellikle yamaç ıslahı çalışmalarında çalı takviyeli teras, örme çit teras, geonet çit, kafes tel çit kullanıyoruz. Bu da toprağın yüzeysel akışını engelliyor. Bu çalışmalar dünyada uygulanan ve doğaya uygun çalışmalar. Bu kapsamda Denizli Bölge Müdürlüğü'ndeki erozyon sahalarında mücadelemizi yapmayı gerçekleştirdik. Bu kapsamda topyekün olarak çalışıyoruz. Hem yangınla mücadele yapıyoruz hem erozyonla mücadele yapıyoruz. İkisini birlikte gerçekleştirerek toprağımızı yerinde muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yaptığımız ağaçlandırma faaliyetleriyle birlikte, yangın önleme faaliyetleriyle birlikte ormanlarımızı yangından ve toprağımızı da erozyondan koruyoruz.